Sabahları kalktığınızda şakak bölgelerinizde yoğun ağrı hissediyorsanız veya e, ağzınızı açmakta zorluk çekiyorsanız mutlaka çene eklemiyle ilgilenen bir e, uzmanla görüşmenizde fayda var. Aynı şekilde akşama doğru giderek yoruluyorsa, e, çeneniz, konuşmakta güçlük çekiyorsanız yine bir uzmana ihtiyacınız var demektir. Onun dışında şu başın arka bölgesinde yoğun ağrınız varsa, sürekli boynunuz tutuluyorsa, sürekli omuzlarınız gerginse yine bu da çene eklemi problemleriyle alakalı olabilir. Çene ekleminde problem olduğunun en büyük belirtilerinden bir tanesi çene ekleminden ses gelmesidir. Ağzınızı açıp kapatırken, yemek yerken çeneden kütleme tarzında seslerin geliyor olması iyiye işaret değildir tabii ki. Çene ekleminde yer alan diskin kaydığı ve normal konumlanmadığı anlamına gelir. Bu durumda en kısa zamanda bir uzmana görünmenizde fayda vardır. Çene eklemi probleminiz varsa ve tedavi olmazsanız ne olur? Bu sorunun cevabını aslında hiç kimse bilemez. Ee, sadece şunu söyleyebilirim, hiçbir zaman kendi kendine düzelmez. Bazen aynı kalabilir yıllar içerisinde ve ama çoğu zaman da daha kötüye gider. Gitgide kilitlenmeler artabilir. Hasta ağzını hiç açamayacak duruma gelebilir. Genellikle ağrılar artar. Bu da depresyona yol açabilecek şiddette problemlere sebep olabilir.